Men ra'a minkum münkeren, sizden biri münker gördüğünde fel yugayyirhu biyedi, eliyle düzeltsin. Fe illem yestedi fe bilisani. Eğer ki gücü yetmez ise ne yapsın? Lisanıyla düzeltsin. Fe illem yestedi, eğer ki buna da gücü yetmez ise fe bi kalbi. Kalbiyle buğz etsin. Zalike ed'aful iman. İşte bu, yani kalp ile buğz etmek en zayıf olan imanın yapacağı bir iştir. Bu imanın en zayıf derecesidir. Ne? Münker gördüğünde kalbi ile ona buğz etmek. İslam alimleri genel anlamda olmak üzere kötülükleri değiştirmenin yöneticilerin, yani el ile kötülüğü değiştirmek yöneticinin işidir. Yani genel bir kaide olarak bunu belirlemiş. Bu hadis-i şeriften bu sonucu çıkarmış alimlerimiz. El ile kötülüğü değiştirmek, kötülüğü men etmek idarecinin, yöneticinin işi. Dil ile em, iyiliği emretmek, kötülükten nehyetmek alimlerin işi. Alimler dilleriyle bunu yapacaklar. E, kalp ile buğz etmek ise avamın işi. Yani avam en azından ne yapacak? O kötülüğü değiştirmeye, eliyle değiştirmeye gücü yetmiyor. Diliyle değiştirmeye gücü yetmiyor. En azından o kötülüğe buğz edecek. Ya Rabbi, ben bu kötülükten razı değilim. Yani uykularımı kaçırıyor. Şu kötülüğün olması, Müslümanların bu şekilde bir hayat yaşaması benim uykularımı kaçırıyor, beni huzursuz ediyor. Kalbim bundan dolayı mahzun, kalbim bundan dolayı üzülüyor. En azından bunu demeli. En azından bunu demeli. Bu da zaten imanın diyor en alt derecesidir. Eğer ki bundan dahi rahatsızlık duymuyor ise, yani adam bir ortama girdi, orada Allah'ın ayetleri haşa hiçe sayılıyor. Adam orada daralmıyor ise, orada bunalmıyor ise, orada isyan var, o da gitmiş orada eğleniyor ise, gülüyor ise, keyif alıyor ise, artık bu adamın kalbindeki imanı ciddi bir şekilde sorgulaması gerekiyor. Yani öyle bir hal aldı ki artık maalesef günahtan rahatsızlık duymuyor. Allah'a isyan ediliyor. Müslüman hiç bundan rahatsızlık duymuyor. Bu Müslümanı hiç üzmüyor. Hatta ya ne de güzel oldu ya diyor mesela adam. Bir ortama gidiyor. Bir düğün meclisine gidiyor. Hep düğünden açılıyor konu ama maalesef bu düğün de büyük bir münker. Bunun ortadan kalkması gerekiyor. Bir düğüne gidiyor. İşte orada mahremiyet çiğnenmiş. Kadın erkek bir arada. İşte hoş olmayan bir ortam var. Adam da gidiyor oraya, keyif alıyor, eğleniyor. Sonunda da çıkıp ya ne kadar da güzel bir düğün oldu, ne kadar da güzel bir eğlence oldu der ise bu adamın imanı tehlikededir. Neden? Orada Allah'a isyan edildi. Orada Allah'ın ayetleri çiğnendi. E sen de dedin ki ne kadar güzel oldu.
Bu adamın imanı tehlikededir. Müslüman günahı güzel göremez. Günah ne kadar güzel oldu diyemez. Ama işte bunun günah olduğunun farkında olması gerekiyor. Bir adamın günahı çirkin görmesi için günahın farkında olması gerekiyor. Maalesef bugün artık günah kavramı da daraldıkça daraldı. Yani Müslümanın zihnindeki günah kavramı domuz eti yemek günah. Onun için en büyük günah domuz eti yemek. Onun haricinde faiz domuz eti yemek kadar günah değil onun zihninde. Veyahut da tesettürsüzlük, namazsızlık, oruçsuzluk onun zihninde domuz eti yemek kadar günah değil. İçki içmek onun zihninde domuz eti yemek kadar günah değil. Yani tek günah artık hırsızlık günah, kumar günah, domuz eti yemek günah, içki günah. Onun haricindeki günahları maalesef sanki Müslüman dünyasından çıkardı. Eğer böyle olursa ne olur? Müslüman günahı güzel görmeye başlar. Hatta haşa Allah korusun günahı sevmeye başlar. Günahtan zevk almaya başlar.